Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste ilim kalkmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler zuhur etmedikçe ve cinayetler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz buyurdu. Evet, kıyametten önce cinayetler çoğalacak, zaman oldukça kısalacak, depremler çoğalacak, her yerde fitneler zuhur edecek, ilim de ortadan kalkacak. Mesela depremler. Yeni şahit olmuş olduğumuz birçok vakayı görüyorsunuz. Türkiye'de de Elazığ ve Malatya'da bir deprem oluştu. Onun ardından bildiğim kadarıyla İzmir tarafında depremler oluştu. Ondan önce de birçok depremler oluşmuştu. Oluşa geldi ve gidecek yani bu şekilde. Bunlar kıyametin alametlerindendir. Peki deprem nedir? Depremin mesela deprem bilimciler diyorlar. Deprem yer kabuğu içindeki kırılmaların nedeniyle titreşimlerin dalgalar halinde yayılmasıyla yayılmış olduğu ortam ya da yeryüzüne yapmış olduğu sarsıntı. Depremlerin çeşitlerinden bahsediyorlar. Tektonik deprem, levha, levhaların hareketliğiyle oluşan, volkanik deprem, çöküntü deprem vesaire. Aristoca depreme bakış vardır. Deist olarak. Herkes bu şekilde depreme bakıyor. Bilim adamları bir şeyler açıklıyor. İlim adamları bir şeyler açıklıyor. Halk bir şeyler söylüyor depremle ilgili. Herkes bir şey söylüyor depremlerle alakalı. Peki Allah Azze ve Celle yeryüzünü yarattı. Acaba o yeryüzündeki hareketlilikten habersiz midir? وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا buyuruyor. Allah'ın bilgisi olmaksızın bir yaprak dahi düşmez diyor. Allah'ın bilgisi olmaksızın bir yaprak bile düşmez. Yeryüzünde bir yaprağın düşmesi nasıl bir etkisi olabilir ki? Pek bir etkisi yok. Ama bunun bile Allah Azze ve Celle kendi bilgisi, kendi kudreti, kendi ilmi dairesinde olduğunu söylüyor. Peki binlerce, on binlerce insanın ölmüş olduğu, yaralanmış olduğu, binaların çökmüş olduğu, yıllarca malını mülkünü topladı da o eve almak için bir anda, birkaç saniyede yok olup gitti. Bu kadar büyük korkuların yaşanmış olduğu bu büyük olayı Allah Azze ve Celle'nin kudretinden, Allah Azze ve Celle'nin ilminin dışında düşünmek hangi aklın kârı olabilir ki? Bu mümkün değildir. Madem yeryüzünü Allah yarattı ve Allah Azze ve Celle o yeryüzünde olan her şeyi ilmi dairesinde ortaya koymaktadır. E peki diyeceksiniz ki Allah neden kullarına bunu yaşatıyor? Neden? Madem Allah'ın izniyle bunlar oluyor, o zaman neden bunlar oluyor?
Böyle bir soru akla geliyor. Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? İnna Allaha la yazlimun nase şey'en. Allah insanlara zulmetmez. Velakinne velakinnen nase enfusahum yazlimun. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmederler. O halde bir diyeceğiz. Allah'ın kudreti ve Allah'ın bilgisi dairesinde bu depremler oluşuyor. Bir. Peki neden? O zaman ikinci cevap gelecek. İnsanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Allah Azze ve Celle onların kendi eliyle yaptıklarından dolayı onlara ceza veriyor olabilir. Bir. İkincisi, Allah Azze ve Celle bununla hayır da murad ediyor olabilir. Nasıl diyeceksiniz? Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste buyurduğu gibi, kul eğer kendi ameliyle Allah'ın kendisine hazırlamış olduğu makama çıkamazsa, yani Allah onun için bir makam murad etmiş ama insan kendi ameliyle ona ulaşamıyor. O zaman Allah onun başına bela ve musibetler gönderir, imtihanlar gönderir. Çoluğu çocuğuyla, malı mülküyle, kendi nefsiyle. Ve Allah ona sabretmeyi muvaffak da kılar. Yani kendi haline de bırakmaz. Ondan sonra Allah Azze ve Celle o bela ve musibetlere sabrından, metanetinden, sebatından dolayı Allah onu ulaşması gereken makama ulaştırır. Hem dünyada hem de ahirette. Buna çok kere şahit olmuşuzdur. Bundan dolayı oluyor olabilir. Ya da insanlar günah işlemişlerdir. Allah'ın kudretini, Allah'ın ululuğunu unutmuşlardır. Allah Azze ve Celle kendi kudretini ve kendi ululuğunu insanlara gösteriyor olabilir. Allah Azze ve Celle ayette ne buyuruyor? Kul huvel kadiru ala en yeb'ase aleykum min fevkikum azaben min fevkikum ev min tahti arculikum. Allah sizin ayaklarınızın altından ve üstünüzden azap indirmeye, azap etmeye kadirdir. Siz bunu görmüyorsunuz. Ama Allah böyle bir Allah'tır. Allah dünyada bile sana bunları gösteriyorsa ahirette Allah'ın azabını düşünün. Ve Allah Azze ve Celle insanların uyanması için bazen sarsar. Depremler de insanların uyanışına vesile oluyor olabilir. Olması gerekiyor. Ya da insanlar fuhşu, fucura dalmışlardır. Günaha dalmışlardır. İçkiye dalmışlardır. Zinaya dalmışlardır. Allah'ın haramlarını gözetmez hale gelmişlerdir. Allah'a ortak koşuyor hale gelmişlerdir. Allahsız bir hayat ortaya koymuşlardır. Allah Azze ve Celle de onlara bundan dolayı ceza veriyor olabilir. Allah Azze ve Celle bizi yarattı ve bizi başıboş mu bıraktı? Hayır. Bizi baş bırak, başıboş bırakmadı. Mesela sahabiler zamanında da birçok kere deprem oluşmuştu. Mesela Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhüme o Basra'dayken deprem oluştu ve bütün insanlara Allah'a secde etmelerini, tevbe istiğfar etmelerini söyledi. Yine başka sahabiler Şam'da deprem olduğunda Allah'a tevbe istiğfarda bulunun ve bu depremin korkusu geçene kadar Allah'a Allah için oruçlar tutun dedi mesela. Ve o, o oruçlarda tevbe istiğfarınızı çoğaltın dedi. Çünkü bunlardan dolayı Allah Azze ve Celle azap ediyor olabilir. Yani tek bir tiple bakmak doğru değildir depreme.
Tek bir tiple. Allah Azze ve Celle bununla azap da ediyor olabilir. Allah Azze ve Celle kimilerinin derecesini yükseltiyor da olabilir. Allah Azze ve Celle bununla sarsıyor. Bak ölüm bu kadar size yakın. Dünyada bu kadar korkuyorsunuz. Ki dünyadaki azap ahirete kıyasla çok çok daha azdır. Kıyas bile edilemez. Ahireti düşünün diyor da olabilir. Allah Azze ve Celle kendi ululuğunu ve kudretini de gösteriyor olabilir. Yani kendinize gelin demek istiyor olabilir. Ve kıyametin yaklaştığının delillerinden de budur. Kıyametin yaklaşmasının delillerinden. Gerçi kıyametin yaklaşıyor olması ya da yaklaşmıyor olması çok önemli değil. Senin ve benim ölümüm yaklaştığı kesin. Ve her birimizin ölümü zaten bizim için bir kıyamettir. Daha amel bitecek, her şey bitecek ve Rabbimize hesap vereceğiz. O yüzden birçok yerde depremler oluyor. Zannediyorum ki daha da depremler çoğalacak. altı noktalık depremlerde, yedi noktalık depremlerde nasıl Rabbinize döndünüz değil mi? Bazı videoları ben gördüm. Hemen insanlar Allah'a yalvarıyorlar, Allah'a dönüyorlar, Allah'tan yardım istiyorlar. Ya Rabbi bizi kurtar diyorlar. Ya Rabbi sen bizim ilahımızsın. Ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Sen bize yardımını indir diyorlar. Ama bu insanlar belki birkaç saat önce Allahsız bir hayat ortaya koymuşlar. Şeytana yalvaran, şeytanın yoluna giden insanlardı. Aynı geçmişteki müşrikler gibi. Allah seni sarsıyor ey insan, görmedin mi? Bak sarsıntıdan önce nasıl bir hayattaydım? Sarsıntı anında nasıl Allah'a döndüm? Nasıl ki sarsıntıdan sadece seni Allah kurtarır. Bugün yalvarıp yakaladıklarını seni sarsıntıdan kurtaramıyorlar. Seni o molozların altından çıkartmak için haftalarca uğraşıyorlar bir tane adamı çıkartmak için. Bakın bunların kudreti bu kadar. Allah yeryüzüne bir ol dese, bir sarsıl dese hiç kimse o yer küreyi tutamıyor. Bakın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Depremi önlemeye bir kudretimiz yok dedi. Ama onu en aza indirmek için bir şey yapabiliriz belki. Hiç kimse depremi önlem alamaz. Allah bir sarstığı zaman kimse tutamaz. Bu böyle. Bir de deprem olan bölgelerde mesela insanların bütün imkanlarını seferber ettiğini görüyoruz. Onlara da şunu söyleyeyim. yüz tane, iki yüz tane bina yıkıldı depremden dolayı. Elbette ki mazlumlara yardım edilmesi lazım. Ama bugün bazı ülkeler var ki her gün yüzlerce bina başlarının üzerine yıkılıyor. Her gün sarsılıyor. Her gün ne zaman bu bina üzerimize çökecek diye böyle korkularla yatıp kalkıyorlar. Neden bunları düşünmüyorsunuz? Neden bunlara yardım etmiyorsunuz? Acaba bunlar insan değiller mi? Siz bunları insan kategorisinde görmüyorsunuz herhalde. Nasıl ki o depremde enkazlar altında olan insanlara evlerinizi açtınız. Nasıl ki onlara mallarınızı, mülklerinizi verdiniz. Milyon dolarlar harcadınız onlar için. E bugün her gün evleri başlarına yıkılan o bir defa oldu. on senede yirmi senede bir oluyor. Burada her gün bunlar oluyor. Ama kimse görmüyor. Neresi burası? Burası Suriye. Burası Irak. Burası Afganistan. Burası Arakan.
Bunlar da her gün bu musibetlerle karşı karşıya geliyorlar. Yeri sarsan, mahalleleri sarsan bombalar her gün bunları atılıyor. Ama kimse görmüyor. Allah Azze ve Celle halimizi düzelsin. Allah Azze ve Celle kendi rızasına uygun bir hayat ortaya koymayı hepimize nasip eylesin. Rabbim canlarımızı Müslüman olarak alsın. Vallahu galibun ala emrih. Velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.